Merhaba sevgili boğalar, iki bin yirmi beş Mart ayı yorumlarıyla beraberiz. Öncelikle geciktim, kusura bakmayın, hem rahatsızlığım oldu hem de biraz yoğun bir dönemimdi. Bir de yani Mart bence çok önemli bir ay. iki bin yirmi beş yorumlarında da sizlerle paylaştım zaten. Gerçekten asıl iki bin yirmi beş işte şimdi başlıyor. Ben iki bin yirmi beş yorumlarında söylemiştim. Kasım, Aralık, iki bin yirmi dördün Kasım, Aralık ve iki bin yirmi beşin Ocak, Şubat'ı çok zorlu geçecek. Mars'ın geri hareketi, Mars geri harekette olduğu için. Nitekim yanmayan yer, yani olmayan, düşmeyen uçak tövbe yarabbim kalmadı yani. Her birimiz birer dünya olarak kriz yaşadık yani. Ülkemiz hakeza öyle. Çok üzücü olaylar. Ben yaşadığımı hatırlamıyorum yani. Gerçekten bana sorsanız Ocak, Şubat'ta bir şey yaşadın mı? Ben bilmiyorum yani. Hep hep bir üzülmek ve hep bir e, korku o, ve ölümle yüzleşmek ve felaketler e, şeyi içerisinde. Kendimi korumaya almıştım. Öyle de söyleyeyim size. Sizlerden de onu söyledim. Yani gerçekten çekirdek çıtladım, öyle söyleyeyim. Bir de e, biraz ben de rahatsızlandım zaten. E, Mars geri giderken başka bir şey beklemiyoruz zaten. Neyse sonunda oldu ama olsun. Ha bir de ayağımı parmağımı da kırdım. O da ayrı tabii, olmadık şeyler gene olmadı <laughs> değil. O da oldu tabii. <laughs> Evet. Şimdi e, sevgili boğalar, Mart yani iki bin yirmi beş Mart'la başlıyor. Uzun bir ay. Çok uzun gelecek bize. Fakat bu ay gerçekten eminim ki çoğumuzun, siz dahil olmak üzere, yani boğalar dahil olmak üzere, e, hayatımızda çok ama çok önemli. Yani böyle dönüp ya işte bu ayda bu oldu ve benim hayatımda önemli bir değişiklik, bir süreç başladı diyeceğimiz bir ay. Zaten yıl olarak iki bin yirmi beş öyle ama bu iki bin yirmi beşte Mart'la başlıyor. Mart'la başlıyor. Çünkü neden? Burada iki tane önemli tutulma var. Biri ayın on dördünde, biri ayın yirmi dokuzunda. Her ikisiyle ilgili ayrı ben çekimde yapacağım zaten. Ve bir de onların ötesinde Neptün var. Neptün de e, bizim e, on dört yıllık yolculuğunu, Balık burcundaki on dört yıllık yolculuğunu bitiriyor. Ayın sonunda, Mart'ın sonunda, tam da tutulmadan sonra yeni bir yola giriyor. Sizin de farklı bir hayat diliminize giriyor. Bu arada sevgili boğalar, lütfen kendi burcunuzu da dinleyin ve yükselen burcunuzu da dinleyin. Olur mu? Ben ne tam kendi burcuyla ne de tam yükselen burçla anlatılmaz. Şimdi onun teknik şeyini anlatmayayım ben size uzun uzun burada. Zaten e, siz bu ayı duymak istiyorsunuz. Neler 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 olacak onlara e, bakacaksınız. Çok çok büyük e, değişimlerle e, başlıyoruz.
Bugün ayın yedisi ben bu çekimi yapıyorum. Hemen ayın başından başlayayım. Ayın ikisinde zaten Venüs'ün Koç burcunda geri hareketi başladı. Şimdi Venüs'ün Koç burcundaki geri hareketi ayın yirmi yedisine kadar devam edecek. Sonra Venüs balığa geçecek. Şimdi Venüs balığa geçtiğinde daha rahat. Ama Koç'tayken sizi çok zorlayan bir enerji olacak burada. Hep eskileri getirecek. Eski aşklar, eski işler, eski şehirler, belki başka bir yere taşınacaksınız. Eski, yani ne kadar geçmişte e, karşılaştığınız, yaşadığınız e, olaylar varsa hep onları, hatta eskiden kalmış paralar, e, bir anda borçlar, gizli ilişkiler, yani hiç olmaması gereken e, şeyler bunlar. Bunlar ayın e, başından itibaren sizi ayın yirmi yedisine kadar bunlar sizi böyle bir oyalayacak. Hatta aslına bakarsanız ayın sonuna kadar hep eskilerle uğraşacaksınız. Ama bu eskiler size hep bir şey anlatmak için e, gelecek. Sonra ayın üçünde e, Merkür Koç'a girmiş oluyor. Şimdi Merkür Koç'a girdiğinde gene sizin arkada kalan alanınız olduğu için kafa hep çalışıyor. Hep ben bu e, eski konuyu nasıl çözebilirim? Eski konuyu nasıl çözebilirim? Ve kafanız karışacak. Siz aslında çok netsinizdir sevgili boğalar ve netlik seversiniz siz. Ama bu ay netlik yok. Bu ay her şey bir havada, böyle bir olaylar geliyor. Hep de eskiyle ve geçmişle bağlantılı olaylar. Ben bunu nasıl çözerimle bakıyorsunuz. Çünkü siz çok rasyonel, çok net bakıyorsunuz olaylara. Ama hiç de gerçek elle tutulur bir çözüm de göremiyorsunuz. Her şey muallakta. Her şey muallakta. Öyle söyleyeyim. Şimdi netlik aramayacaksınız. Bunu ben size her zaman söylüyorum. Hiçbir zaman öyle her şey çok net olmak durumunda değil zaten yani. Evet. Sonra ayın on birinde, evet artık yedisinde çekiyorum. Merkür ile Venüs bir koçta bir, bir araya geliyor. Demek ki burada özellikle eski ilişkilerle ilgili haberler almak olabilir. Eskiden gelen işte sevgililer olabilir. Onların bilgileri size gelebilir. Gizli bir ilişki kurmak için bir iletişime geçebilirsiniz. Hiç tavsiye edilmez bu arada söyleyeyim. Ee, şeyden. Hani diyorlar ya ex'ten next olmaz. Ee, evet, ex'ten next olmaz. Ee, denenmiş bir şeyi bir daha denemeye gerektirecek bir durum yok. Öyle söyleyeyim. Ee, ben öyle e, düşünürüm. Şimdi ayın on ikisinde de Güneş Satürn'le e, beraber Çok zorlu bir alan. Burası biraz da e, babaları, eşi, güneş babamızı, eşimizi, atayı, e, dedeyi, bir erkek figür var burada. E, onunla ilgili bir e, sıkışma, e, belki bir dediğim gibi gizli bir ilişkiniz var, bir kadınsınız ve orada bir sıkışma, o kişiyle yüzleşme veya babanın e, veya dedenin sağlığı veya bir erkeğin hayatınızdaki veya eşin sağlığıyla ilgili bir sıkışma, orayla e, ilgilenmek gibi bir durumunuz var. Bir, bir kendinizi sıkışmış hissediyorsunuz. Evet, şimdi. Sonra ayın on dördünde bir tutulma var. Şimdi ayın on dördündeki tutulma sizin Başak Burcu'nda bir tutulma. Aslında Başak sizi destekleyen, çok e, enerji aldığınız, aslında biraz sizin eğlence hayatınızı çocuklarınıza anlatan alan. İyi ilişkiler kurarsınız sevgili boğalar, başaklarla. Ben bir başam ve boğalarla çok iyi ilişkiler kurarım yani e, şeyde. Dolayısıyla bir orada e, <clears throat> bir e, tutulma bu alanda olacak. Şimdi bu tutulma biraz duygusal alanla ilgili bir tutulma. Yani bir ay tutulması olduğu için demek ki daha fazla fizik alemde bir olayın olmasından çok duygusal hayatta bir gelişme. Bu çocukla ilgili bir konu olabilir. Bu e, duygusal hayatınız, aşk hayatınızla ilgili bir konu olabilir. Hayatınıza diye, diyorum ya, belki eski biri girmek isteyecek veya işte bir gizli ilişki var ise onunla ilgili bir e, şey olabilir. Aslında destekleyici bir tutulma bu. Yani böyle hayatınızı alt üst edecek bir konudan çok size bir şeyi hatırlatacak. Size bir kendinizi netleştirmeniz için ve doğruyu bulmanız için sizi destekleyen bir tutulma yani. Böyle ah vah diyeceğiniz bir şey değil. Her ne olacaksa çocukla, aşk hayatınızla, belki spor, belki sanat e, konularında e, sizi bir tetikleyecek ve gerçeği görmenizi isteyecek sizden. Netleşmenizi isteyecek bir tutulma. bin dokuz yüz seksen dokuzun başında ve iki bin yedinin başında tutulmalar kendilerini on dokuz yıl küsurlarda işte bir kendilerini tekrar ederler. Benzer alanları tetikler ama tabii gezegenler aynı konumda değiller. Yani bundan kaç sene önce işte seksen dokuzdaki gezegenlerle şimdikiler aynı değil. Fakat benzer konuyu ortaya çıkartır. Yani o sırada konunuz aşk mıydı? Ya da konunuz çocuk muydu? Ya da konunuz sanat mıydı? Ya da hobi miydi? Neydi ise hani orayı e, size hatırlatacak. O, onu tetikleyecek. O yüzden dönüp o yıllarınızda neler oldu mesela ona, oralara bir bakın iki bin yedide duygusal anlamda sizi nasıl etkiledi o, o yıllar.
Dolayısıyla bu e, önemli. Sonra hemen bunun arkasından da Merkür geri hareketine başlıyor. Zaten tutulma esnasında, yani ayın on dördündeki tutulma esnasında Merkür stationary dediğimiz, yani durağan hareketinde, e, yani vitesi küçültmüş. Artık ben diyor zihinsel e, faaliyetlerimi biraz azaltmak istiyorum. Hep böyle bir geçmişi e, sorgulamak istiyorum. Yeni hiçbir şey yapmak istemiyorum. Zaten yeni bir şey yapmayın Merkür gerilemesinde. Dolayısıyla bu Merkür gerilemesi <clears throat> sizin kuvvetle muhtemel geçmişteki faydalı olan şey geçmişte yaşadığınız bir krizi çözme fırsatı getirebilir bakın size. Yani e, burada bir kriz e, sonuçlanır, süre gelen, ne bileyim mesela e, e, biri bir mahkemeniz vardı, hiç sonuçlanmıyordu, devamı sonuçlanmıyordu. Burada mesela sonuçlanabilir aslında. Anlatabiliyor muyum? Geçmişten gelen. Ama burada neyi söylüyoruz? Bakın size bunu iki katı şeyde söylüyor. Diyor ki sakın sakın diyor yeni bir şeye sakın imza atma diyor. Yeni bir karar verme. Çünkü kafanız bulanık sevgili boğalar. Tamam? Lütfen. Ben de lütfen diyorum <laughs> sanki bana neyse. Evet, sonra ayın on yedisinde Kuzey Ay düğümüyle birleşen bir e, güneş var. Şimdi Kuzey Ay düğümü tabii Ocak ayında Balık burcuna geçti ve e, Güneş de Balık burcunda. Demek ki burada sizi doğruya götürecek insanlar, sizi gitmeniz gereken yola götürecek. Ki nereye gitmeniz gerekiyor sizin? Ee, sizin arkadaşlarınız, dostlarınız, network dediğimiz o alana gitmeniz gerekiyor. Ve burada akışta olmanız gerekiyor. Ve burada size destek olacak kişiler var. Onların fikirleri var. Biraz o tarafa gitmeniz gerektiğini söylüyor. Bu insanlarla karşılaşmak, hayatınıza yeni insanlar, yeni arkadaşlar almak veya eski arkadaşlıklarınızı sizin hayatınızda e, daha e, ön plana getirmek, eskisi gibi belki de. Anlatabiliyor muyum? Ama burada dostlardan gelecek şeyi e, destek tarafına gitmeniz gerektiğini ve bunları da size getireceğini söylüyor. Sonra ayın on dokuzunda Güneş Neptün'le beraber Balık'ta ve diyor ki Allah, ben bir hayal alemindeyim. Ha, bu şunu da getirebilir sevgili boğalar. Eski arkadaşlarınızla bir araya gelip yemeli, içmeli, keyifli böyle zaman da geçirebilirsiniz. Onlarla beraber işte ne bileyim sinemaya gidersiniz. Böyle hayaller, beraber hayaller kurarsınız. Bu, bu da olabilir yani. Bu da bir olasılık. Sonra ayın yirmisinde Güneş Koç'a geçiyor. Şimdi Güneş Koç'a geçtiğinde bu eski dostlarla beraber olma tarafında bir vites değiştiriyorsunuz. Kendi kendinize yüzleşeceksiniz ayın yirmisinden itibaren. Bu yirmisine kadar neler oldu Allah'ım, ben şimdi bu, burayı nasıl toparlayacağım enerjisine e, bürüneceksiniz. Ayın yirmi yedisinde de e, Venüs Koç'tan Balığa geçiyor. He, o zaman gene bu arkadaşlardan gene destek alacağınız e, şeyler e, olabilir. Şimdi gelelim asıl bu ayın en önemli, hatta yılın bence en önemli tarihine. Ayın yirmi dokuzunda, hatta dört gün önce dört gün sonra bu tutulmalar kendilerini tekrar e, etkilerini gösterirler. Tutulmalar fizik alemde, özellikle güneş tutulmaları ki ayın yirmi dokuzunda bir, bir güneş tutulması bu. Ve bu güneş tutulmasının önemi de şu, hemen arkasından Neptün on dört yıllık yolculuğunu bitirecek ve Neptün on dört yıllık yolculuğunu bitirerek Koç burcuna geçecek. Balıktaki etkisini bitirecek. Şimdi bu sizin için çok önemli. Yani herkes için çok önemli. Demek ki her birimiz kendimiz, bunu lütfen kendi burcunuz ve aynı zamanda yükselen burcunuzda dinleyerek netleştirin. Sonra da ben Neptün'le ilgili zaten bir çekim yapacağım ve orada da dinlersiniz. Lütfen onu da dinleyin. Şimdi burada Neptün e, Balık burcunu terk edecek. Balık da çok güçlüydü Neptün ve sizin e, on dört yıl boyunca aslında bir yerde, hele bu on dört yılın son yedi senesi hariç, ilk yedi senesi o, çünkü Uranüs'ten bir zorlu etki aldığınız için ilk yedi sene öyle söyleyeyim. Yani iki bin ondan itibaren iki bin on birde Neptün balığa girdi. O iki bin on bir ile iki bin on yediye kadar olan süreç gerçekten çoğunuzun ben hayallerini gerçekleştirdiğini düşünüyorum.
Özellikle sosyal çevre, arkadaşlardan çok büyük destek aldığınız, kendinizi daha fazla ortaya koyabildiğiniz, çok hayalinizi gerçekleştirdiğinizi düşünüyorum. Sonraki o yedi senenin başka etkileri olduğu için zorlandınız. Evet, şimdi Neptün Koç burcuna girecek bu tutulmada. Önce bu tutulma, tutulmalar biraz önce söylediğim gibi kendilerini tekrar ederler. bin dokuz yüz seksen dokuzun ikinci dönemi. Yani Haziran'dan sonrasını düşünün lütfen. Ve iki bin yedinin yine ikinci dönemi, yani Haziran Temmuz'dan sonraki altı ay olarak düşünün. Hatta bunlara biraz böyle iki bin sekizin ve doksanın da ilk aylarını da katabiliriz. Ee, bir şeyler olmuş hayatınızda. Anlatabiliyor muyum? Şimdi o olaylar tekrar edecek. Şimdi o zamanki gezegen hareketleriyle şimdiki gezegenlerin yerleri çok farklı tabii. Fakat konu aynıdır. Yani hayatınızın hangi alanındaysa o konu. Efendim, duygusal hayatınızla mı ilgili, iş hayatınızla, kariyerinizle mi ilgili, e, işte e, sağlıkla mı ilgili, neyse o konu tetiklenecek bir kere, net. Onu söyleyebilirim. Ve e, bu tarihlere bir bakın, neler yaptınız orada, neler geldi sizin karşınıza. Bu sekiz derece Koç burcunda olan bir tutulma. Koç sizin geride kalan alanınız. Ve e, burada bir gene bir erkek konusu olabilir. E, eşle ilgili bir durum olabilir bu. E, babayla ilgili bir durum olabilir, sağlığıyla ilgili olabilir. Bu onların hayatındaki e, bir e, zorluk ve sizin onları e, biraz daha bırakmanız gerekli. Siz bırakmayı sevmiyorsunuz sevgili koçlar. Benim ve ben sahibim dediğiniz için bu on dört yıl biraz bırakmayı öğrenmeniz gereken e, bir dönem. Yeni bir hayata başlıyorsunuz bakın ve tetiklenmesi bu ayın sonunda bu tutulmayla olacak. Olacak altı ay içinde en geç bunun mutlaka hayatınızda bir e, yansımasını göreceksiniz. Bir devir kapatacaksınız hayatınızda. Ben bunu garanti ediyorum yani sevgili boğalar. O yüzden yapmanız gereken şey ne? Haritanızı değiştiremezsiniz, gezegenleri değiştiremezsiniz. Ama algınızı değiştirebilirsiniz. Her olan olay bize bir şeyi bırakmamız gerektiğini, bize biz olduğumuzu anlatan, hayatta gitmemiz gereken yolu bize, insan olmayı bize hatırlatan bir deneyimdir.
Yoksa biz buraya bence halay başı olalım e, efendim, dünyevi zevklerle yaşayalım. Çok seviyorum dünyevi zevkler. Kesinlikle olması gerekiyor. O, o olmasa nasıl yaşayacağız? Nasıl çekilecek bu hayat kardeşim? Yani çekilir mi e, şeyde? Hayır, tabii ki çok güzel bütün bunlar. Ama bunların altında asıl temel insan olmak. Ve bu insan olmanın arkasındaki e, şeyleri sizin de boğa olarak bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor efendim. Sahip benim. Ben ne dersem öyle olmalı. Ben kontrol etmeliyim her şeyi. Maddiyat tarafında lütfen kendi yarattığınız ve güç bulduğunuz title'larınız, yani ünvanlarınız neyse lütfen onları artık, evet değerliler, çok önemliler, savaştınız, çalıştınız, ürettiniz, üretmeyi seviyorsunuz, kazandınız, kazanmayı seviyorsunuz. Ama bunları sizin, sizi siz yapanın bunlar olmadığını bilmeniz gerekiyor. Evet. Dolayısıyla biraz e, sizin için yeni bir alan, hisleriniz çok artacak. E, rüyalarınız artık e, daha gündemde olacak. Kendi kendinize kalmak, belki gidip bir psikolojik destek almanız gereken bir süreciniz olacak. E, bunlardan lütfen hiç çekinmeyin. Çünkü hepimiz insanız, hepimiz zorluklarla karşılaşıyoruz ve bunları sadece oturup kendi kendimize çözemeyebiliriz. Profesyonellerden destek almak kadar bence güzel bir şey yok. Neyse sizin için bu, kendi içinizde çözmeniz gereken şeyleri çözeceğiniz bir e, dönem ve bırakmanız gereken bazı konular olduğunu bilmeniz gereken bir dönem başlıyor sevgili boğalar. Yolunuz açık, keyifle olsun. Ne isterseniz siz onu yaparsınız. Ben bundan çok eminim. O yüzden hiç korkmayın. Sevgiler.